Sana bak. Bu yok. Bunu ben yaptırdım. <clears throat> Bacayı bırakıp gittiler. Yok. Baca yok. Bir de şöyle alır mısınız? Bakın şu karşıda yukarıda duvar var bak.
Evet.
Komşuya. Duvar yok. Bak, burası böyle açıldı kaldı.
Allah Allah. Yarım bırakılmış he.
Ya ne diyorsunuz siz ya? Nereden başlayalım?
Allah Allah.
Kime söyleyelim? Kim dinler bizi?
Şimdi dışarıda konuşalım ha. Bir ayak üzeri.
Tamam. Konuşalım Önder.
Tamam.
Dışarıda.
Dışarıda. Eviniz restore edildi. Tarihi eser kapsamında. Memnun musunuz?
Hayır.
Neden?
Neden memnun diyelim? Çünkü ev eskiden daha iyiydi. Şimdi yapılan ne? Bir de size ben çatıyı göstersen, onu da çekin. Lütfen.
Peki.
Lütfen. Tak şunu.
Şey çeksin abi. Orada burası açsana.
Açtım burası.
Burasını aç.
Şu lambayı tak bakayım lambaya.
Yani dış görüntüsü güzel ama içeriye hiç ellememişler.
Bak koca kız, bak bizim sobamız yok.
Ya bunların içerisi değil. Şurasını bile kapatmadılar.
Evet.
Hı, bakın. Şimdi diyorlar ki bir şey yapmayacağız. Kardeşim burası içerisi değil ki. Siz kestiniz.
Onlar yıktı.
Şimdi bakın şuradan çatı göstereceğim. Alırım şurada alır mısın ben bir elifle bak. Kaç çatıya bak. Bak çatıya bak. Bak tavana bak. Tavan üstüne bakın.
Evet.
Böyle değildi ki burada sobamız yok.
Bakınız Allah aşkına yani.
Bak biz soba bile yakmadık bu kışta.
Aslında buraya usta gelmedi usta. Usta gelmedi.
Böyle değildi ki bizim evimiz. Biz pek arada sobamızı yakıyorduk.
Evet.
İyi kötü kullanıyorduk.
İsminiz ne sizin?
İsmi Mehmet.
Mehmet Kokala.
Mehmet Kokala. Kokala.
Evet. Kaç yıllık bir ev bu?
150.
150 vardır.
150 vardır.
150 vardır.
157 bu.
Peki. Peki.
Hemşire burası boş bak.
Evet. Ellenmemiş buralar.
Şimdi gördün burasını, şu yukarısını. Şimdi şurada bir konu daha var.
Bacayı bile kendimiz yaptık.
Bakın şimdi şuradan bu keresteler bak buradaydı bak. Bunları böyle hepsini kestiler bak. Yük bundaydı bak.
Şu bacayı benim beyim kendi yaptı. Bak altı burada pisi duruyordu.
Bak.
Evet. Evet.
Bu yapılan restorasyondan.
Ya ön cephelerle çatılar 10 numara oldu. Fakat eksikler var. Eksik noktalar bırakıldı gitti.
Mesela şu çatının arası açık kaldı. Onun yanı sıvı oldu.
Bizim de arkası açık.
Bak keteye bak.
Nuri, Ali, bizim o yandan da görsün.
Heh. Göstereceğim, dur.
Evet.
Bak benim kalkanımı kopardı, çatıyı yaptı. Kalkanı kapatmadan gitti. Bak binanın köşesine bak. Görüyor musun binanın köşesini?
Evet.
Bu böyle kalır mı? Bir bacık tefecik işte ama kaldı. Ya.
Yani kullanamıyorsunuz evini.
Beyefendi bir de şuraya alır mısınız? Şuraya bakın.
Evet, evet.
Ön tarafta böyle bak.
Tamam, alacak, alacak.
Şimdi bak.
Alacak.
Şu sarı evin ana taşıyıcı kolonun altından taşı sökmüşler. Duvar yatmış, kapısı kapanmıyor evin. Bunlar hep böyle yarım yamalak.
Beyefendi bak bir de şuraya alır mısın bak.
Muhatap yok diye.
Evet.
Ön tarafta öyle bak. Bak şuraya bak.
Ön daha çok. Ön daha çok.
Bak.
Siz önü
Önde yok. Önde şöyle. Bak şöyle.
altı bak açık burada.
Evet.
Şimdi
Bak bak bak.
bak.
Bak bak.
Söylemedik mi? Dilimde tüy bitti.
Sonra bak restore bak.
Tamam.
Vermişler bir tane buraya bir acemi.
Burada çerçeve
Acemi bir adam.
Evet.
kayboldu burada, bak orada dışarıda bak.
Bunu yapan da yok gitti, kayboldu.
<laughs> Eyvallah.
Bak buraya da çeker misin?
Işıklanıyor mu?
Lamba yok, ışık yok.
He.
Bak bunu getirdi. Gel gel. Bu ağaç buradan kırıldı. Buraya getirmiş, bunu çakmış. Şurada bak. Görüyor musun?
Evet, gördüm.
Bak şurada, şurada.
Bu tehlike de yaratıyor.
Evet, tehlike yarattırıyor. Bunu getirmiş buraya çakmış, bu tutar mı?
Evet. Doğru, haklısınız.
Yani bacalarımızı yıktı, şeylerimizi böyle yıktı, bıraktı gitti.
Yarım yarım zaten o kenarlar falan kapatılmamış hiç.
Hiç arkası da bak şu, gel gel şöyle. Bak yağmur yağıyor. Bak yağmur yağıyor, içeri bak, suya bak bir kere.
Evet.
Şu arka taraftan göstereyim bir de. Oradan çatıya açtı. Bıraktı. Oradan gelen çatıyı ne biçim yaptı. Göster burasında.
Hay Allah. Gördüm ben, bu yukarıyı çektim.
Bak bak burası burası. Kapılar zaten hiç örtülmüyor. İple bağlı. Bak yıktı burasını.
Bu. Allah Allah.
Bak bir de temel açtı buraya böyle. Temel açtı buraya böyle. Burasını bıraktı. Bak bu çatıyı birini açtı. Öyle değildi ki. Aşağı yanmış, oradan olan gelen tavana giriyor sular.
Allah Allah. Bunları falan hep böyle bırakmışlar.
Bunlar bıraktılar gittiler işte böyle.
Dıştan görüntü yaptılar.
Dıştan hani gelinleri berbere götürürler, güzel olur ya.
<laughs>
Aynı.
Evet.
Baksana şuraya bak bir kere. Buradan olan gelen yağmur içeri giriyor.
Komple açık, evet.
Size Allah gönderdi. Derman olursun.
Şu hanımın bir seneden beri yağmur içeri yağıyor. Bakar mısınız? Şu yan tarafa bakın.
Evet, çektim onu.
Olmayan eşyaları çürüdü. Zaten çok az eşyası vardı. Onlar da çürüdü. Olmaz yani böyle çok bizi çok müşkül duruma düşürdüler yani.
Evet.
Çatı hem o yandan açık hem bu yandan bir delik var. Sansarlar giriyor. Bak bizim mahallemizde sansar yuvası yani. Taban da biri geziniyor zannediyoruz. Bak şu uçta iki
Aç şurasını yorasını çeksinler.
Evet.
Aşağısını aç.
Çektim çektim orayı.
Çektin mi ha?
Sizin soyadınız ne?
Karpuz, karpuz.
Karpuz.
Ne karpuz?
Yabancı gelmiyor bazı şeyler de.
Efendim? İsim? Hatice Cura mı?
Benim annem de
Hatice Cura siz.
Kadir İnceoğlu.
Bir dakika. Efendim? Hatice İnceoğlu.
Kadir İnceoğlu. Gel çeksinler. Sakın abi bizden çekin. Biz mağara internetten ulaşabiliriz, internetten ulaşırız. Gel çıkalım.
Beyefendi sizi rahatsız etmek istemeyiz. Başınızı ağrıtmak istemeyiz ama yani çok mağdur durumdayız.
Biz sizin derdinizi derman olmaya geldik zaten.
Allah razı olsun sizden. Yani biz de sizleri bekliyorduk. Gelecekmiş birileri diye söylediler. Ben akşam vallahi fizikten çıktım, evimde yatamadım. Kapımı açamadım. Kapılar şey. Telefonla bilsem çerçevecileri, kapıcıları arayacağım.
İnebilirsen in aşağıya
İple çivi çaktı, ipleri öyle bağlı.
Şu mavi evin merdivenine bir bakar mısınız?
beraber bir resim çekelim.
Kadın oradan düşmüş. Orası yapılacak.
Şu karşı değil mi?
Evet karşı. O zaman çok yol ortasına çıkarmışlardı. Biraz şey yaptı, kızdı filan millet ama böyle de olmaz. Bu da çok da.
Evet.
Şu da çok yüksek. Bu da çıkamıyor.
Evet.
Edemiyor.
Çekmiyor musun?
Var makinem çekelim.
Çek abi ya.
Bacaya bak bir kere.
Ninemi de alalım.
Bıraktı. Oradan arasından geniş bir odaya. Arasından su girecek. Böyle baca olur mu?
Yok, bak ayrı. Başka başka. Başka o.
Böyle baca olur mu?
Tavan aralarına. Zaman evleri.
Bilmez miyim canım? Müveccel ablaların evleri oralarda yaşadık ya.
10 ay durdu. 10 ay durdu. Eşyalan 10 ay durdu yukarıda. Bizi kirada bile götürdüler bunu aslı ki.
Ya bir de şu var, size kira paralarınızı ödeyip de.
Hayır. Yok. Hayır.
Öyle bir şey yok mu?
Hayır, hayır. Bizi kirada göstermişler ama hayır biz tozun içinde, ben astım hastasıyım, hastanede.